Paralellerin özelliklerine geldiğimizde ise e, paralel bizim dünyayı eşit parçaya böldüğünü varsaydığımız bir çizgi, hayali bir çizgi ve dünyanın tam ortasından geçiyor. Ve bunların özellikleri birbirine paralel olmalarıdır. Ve e, özelliklerine geldiğimizde ise en büyük paralel dairesi ekvatordur ve kırk bin yetmiş altı kilometredir. E, yukarıya gidildikçe e, bunların çevreleri e, kısalır ve rakamlar eğer ki, bu da e, sorularda en çok çıkan ve dikkat edilmesi gereken nokta, yukarıya doğru eğer rakamlar büyüyorsa bu kuzey yarımküredir. Aşağıya doğru rakamlar büyüyorsa bu güney yarımküredir. Ve aralarındaki mesafe e, her zaman eşittir. yüz on bir kilometredir. Hiçbir zaman değişmiyor. E, sorularda nasıl çıkıyor? Ekvatorda iki bir nokta veriyor. E, saat hesaplamalarında da çıkabiliyor bu. E, sonra bir uçakla yolculuk yaptırabiliyor. Kilometresini hesaplatıyor. Burada e, bilmemiz gereken bir püf noktası var. Meridyenlerin sadece, meridyenler de şu şekilde dikine kesen çizgiler. Meridyenler arası mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometre iken paralellerin hepsinin arası yüz on bir kilometre. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. doksan tane kuzeyde, doksan tane güneyde olmak üzere toplam sayısı yüz seksen tanedir. Çevreleri ne dedik? Kutuplara gidildikçe gidildikçe çevreleri azalır. doksan tane kuzeyde, doksan tane güneyde, toplam yüz seksen tane dedik. Ve en tepedeki noktalarımız doksan kutup noktaları olarak kabul edilir. Burada paralellerin özelliklerinde bizim için önemli olan bir nokta enlemin etkisi. Enlem sıcaklıktan tuzluluğa, çizgisel hıza kadar birçok şeyi etkiliyor. Bir tanesi, en önemlisi iklim. Ekvatordan kutuba gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır ve güneşi görse bile kutuplar ısınamaz.
E, bundan dolayı da tuzluluk ekvatordan kutuba gidildikçe azalır. Ekvatorda buharlaşma daha fazla, kutupta buharlaşma daha az olduğu için tuzluluk oranı daha azdır. Ve kalıcı kar sınırı, kalıcı kar sınırında e, karıştırılabiliyor. Mesela ekvator üzerinde beş bin metrede kalıcı kar vardır. Kilimanjaro Dağı e, beş bin üç yüz metre civarında ve e, Tanzanya'da olmasına rağmen, sıcak bir iklimde olmasına rağmen kalıcı kar görebiliriz. Yani on iki ay boyunca hiç erimeyen kar vardır. Bu yukarıya doğru gidildikçe e, İsviçre'de iki bin civarında iken bizim ülkemizde üç bin üç bin beş yüz metre civarındadır. Daha kutupta, Grönland'da beş yüz metrede kalıcı kar varken kutupta sıfır metrede bile yerlerde, deniz seviyesinde e, kalıcı kara rastlayabiliriz. Ve e, tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi ekvatorda e, hemen olgunlaşabiliyorken güneşin etkisinden, sıcaklığın etkisinden kutuplara doğru gidildikçe olgunlaşma süresi uzar ve e, yine yerleşme üst sınırı, orman üst sınırı, e, tarım üst sınırı e, ekvatorda dört bin metrede Bolivya'da e, insanlar rahatlıkla yaşıyorken e, kutupta sıfır metrede yaşayamazsınız. E, Bolivya'da üç bin dört bin metrelerde tarım yapabiliyorken e, kutupta sıfır metrede e, tarım yapamazsınız. Ormana rastlayamazsınız. Bu da ne olmuş oluyor? Ekvatordan kutuba gidildikçe e, sınırları azalmış oluyor. Ve e, yine deniz suyu sıcaklığı ekvatorda e, daha fazla iken kutupta e, denize giremezsiniz. Sıcaklık e, azalmış olur. En önemlisi çizgisel hız. E, dünyanın günlük hareketinde de bu karşımıza çıkıyor. E, çizgisel hız ne demektir? Dünya e, yirmi dört saatte dönüşünü tamamlıyor. Ve o yirmi dört saatte dönüşünü tamamladığı zaman kırk bin yetmiş altı kilometrelik bir yol gidiyor. Ve e, çiz, burada aldığı yol kırk bin yetmiş altı kilometre. Çok hızla dönüyor. bin altı yüz yetmiş kilometre hızla dönüyorken kutuplara doğru gidildikçe bu hız azalıyor. Çünkü yolu azalıyor. Burası da yirmi dört saatte tamamlamak zorunda.
Bir günü burası da yirmi dört saatte tamamlamakta. O yüzden kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azalıyor. Ben bunu e, stadyumda koşan iki e, sporcuyu örnek alıyorum. Bu ikisi de aynı anda başlıyorlar ve aynı anda bitirmek zorundalar. Ekvatordaki ve kutuptaki. Hangisi daha hızlı koşmak zorunda? Ekvatordaki daha hızlı koşmak zorunda. Çünkü yolu uzun. kırk bin yetmiş altı kilometrelik bir yola sahip. Ama kutuptaki doksanıncı enlemdeki zaten kısacık bir alanı var. Ee, çok yavaş dönse de olabilir. Ee, çizgisel hızın e, ekvatordan kutupa doğru gidildikçe azalmasının sonucu olarak da grup ve tam vakitlerinin e, uzaması demek oluyor. Ne demek bu grup ve tam vakitleri? E, güneş doğarkenki ve batarkenki kızıllık grup ve tam vakitleri olmuş oluyor. Ekvatorda güneş birden doğuyor, birden batıyor. Ama kutupta e, hızı yavaş olduğu için ağır ağır doğuyor, ağır ağır batıyor. Bu da neye sebep oluyor? E, grup ve tam vakitlerinde oluşan kızıllık, alacakaranlık süresi olmuş oluyor. E, peki çizgisel hızı ortaya çıkaran ana sebep nedir? Dünyanın günlük hareketidir. E, bunu unutmayın. Dünya dönmese çizgisel hız ortaya çıkmayacak. Ama e, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmasının sebebi dünyanın e, şeklidir. Bu sorularda çıkabiliyor. Bir daha söylüyorum. Çizgisel hızın ortaya çıkmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir. Ama ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmasının sebebi dünyanın şeklidir. Meridyenlerin özelliklerine geldiğimizde ise meridyenler yüz seksen doğuda, yüz seksen batıda olmak üzere toplam üç yüz altmış tane meridyen yayı vardır. Ve bu meridyen yayları eğer ki rakam olarak yerel saatlerde de gördük, e, rakamlar e, sağa doğru büyüyorsa e, bu doğu yarımküredir. Rakamlar batıya doğru büyüyorsa bu batı yarımküredir. Ve e, püf noktalarından bir tanesi meridyenler arası e, sadece ekvatorda yüz on bir kilometredir. Yukarı yukarı gidildikçe bu meridyenler arası mesafe azalır. Çünkü e, mantık olarak Paralellerin çevresi kısalacağı için üç yüz altmış tane e, meridyen yayı var. Bu aralarındaki mesafe azalıyor. E, bir de saat hesaplamalarında en çok karşımıza çıkan her meridyen arası dört dakika. Yani güneşin karşısından dört dakika dört dakika zaman diliminde e, geçmiş oluyor. E, bir de aynı meridyen üzerinde ise iki nokta A ve B noktası aynı meridyen üzerinde ise burada sadece ve sadece yerel saatleri aynıdır. Yerel saati de biz nereye göre ayarlıyoruz? Güneşin en tepede olduğu on ikiye göre ayarlıyoruz. Ee, onun haricinde yerel saat haricinde güneş doğuş batış saatleri hiçbir zaman aynı olmaz. İki gün haricinde yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihinde gece gündüz süresi zaten dünyanın her yerinde eşit. Onun haricinde bulundukları yarımküre farklı olabilir. Mevsimleri farklı olabilir. Sadece öğlen on ikileri yerel saatleri aynıdır. Antimeridyen nedir? Antimeridyen e, bir yüz seksen tane meridyen yayımız var. Bunun tam karşılığına denk gelen meridyen olmuş oluyor. E, sayısal olarak ne yapmamız gerekiyor? yüz seksene tamamlamamız gerekiyor. Doğuysa batı yapıyoruz. Mesela bu yüz kırk batı ise bunun antimeridyeni yüz seksene tamamlıyorsunuz. Batıysa doğu yapmış oluyorsunuz. Antimeridyen tam karşılığına denk gelen e, olmuş oluyor. Mesela otuz beş doğu diyelim. Ne oluyor o zaman? yüz seksene tamamlıyoruz. E, yüz kırk beş doğuysa batı olmuş oluyor. Antimeridyen. Greenwich'in tam karşısında hangi meridyen yer alır? yüz seksen ve yüz sekseninci meridyende tarih değiştirme çizgisine denk gelmiş olur. Farklı yarımkürelerde aynı enlem derecesinde yer alan noktaların ortak özellikleri nelerdir? Birincisi, ekvatora olan uzaklıkları eşittir. Bunu nasıl buluyoruz? yüz on bir ile çarparak e, uzaklıklarını bulabiliyoruz. Haliyle e, kutuplara olan uzaklıkları da eşit olmuş oluyor. E, ve aynı enlem derecesinde olduğu için e, bunların çevreleri de eşit olur. Çevreleri eşit olduğu için çizgisel hızları da eşit olmuş olur. Çizgisel hızları eşit olduğu için de e, Nedir? Grup ve tam vakitleri e, aynı olmuş olur. E, ve burada ekinoks tarihlerinde, yani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş buraya dik geleceği için güneş ışınlarını geliş açıları da eşit olmuş olur. Aynı enlem üzerinde yer alan noktaların ortak özelliklerine geldiğimizde ise bunların ekvatora ve kutuplara olan uzaklıkları eşittir. E, haliyle e, yer çekimi de eşit olmuş oluyor ve yıl boyunca güneş ışınlarını e, öğlen vaktinde saat on ikide alma açıları aynı oluyor. E, güneş ışınlarını güneyden aldıkları için kuzeye doğru gölgeleri e, düşüyor. Gölge yönleri de aynı olmuş oluyor. E, okyanus akıntılarının e, ve e, sürekli rüzgarların sapma yönleri de e, kuzey yarımkürede olduğu için e, aynı oluyor. Ve mevsim süreleri eşit bunların. Yaşadıkları mevsim aynı, yazsa yaz. E, matematiksel iklim kuşakları ve sıcaklık kuşakları aynıdır. Mesela otuz beşinci enlem e, orta enlemlere, ılıman kuşağa e, giriyor. Ama tabii ki kuşak olarak aynı olabilirler ama iklimleri farklı olabilir. Neden? Özel konum e, işin içine giriyor. Yükselti, e, denizellik etkisi girebiliyor. Ve e, grup ve çizgisel hızları aynı dedik. Çizgisel hızları aynı olunca grup ve tam vakitleri, e, süreleri eşit olmuş oluyor. Ve iki meridyen arasındaki e, mesafe de aynı enlemde yer aldıkları için, çevresi aynı olduğu için iki meridyen arası mesafe eşit olmuş oluyor. Ve e, gece gündüz süreleri arasındaki fark, fark eşit. Gece gündüz süreleri e, eşit, e, aynı enlemde yer aldığı için bunlar sorularda birazcık dikkat gerektiren noktalar olmuş oluyor.